İnternet işini çözelim.
Hadi hayırlısı. Var mı atlayan?
Gelen var mı?
İyi bakın etrafa.
Yok.
Var var var. Şu tarafa atlıyorlar bak.
Var. İki kişi. İki kişi. He, unutma onları.
Aynen.
Tamam.
Şu bizim internet işini
Tamam.
bot o. Oo, bot değil. Bot mu? Bot değil Kenji lan.
Dur dur dur. Alacağım alacağım alacağım.
Değil. Aldı bıraktım. Hadi la buradan bak iki tane sıkayım da sola çıksın hadi.
Ulan inşallah ölürüm var ya, sizi bağıracağım ondan sonra.
<laughs>
Bak görürsünüz.
Kenji önündeki adam alan.
Ya hayır bak adam önümüzde bir yerde. Tam olarak noktasını bilmiyorum. Noktasını bilsem işaret atacağım zaten.
Buradan ses alıyorum bak. İşaretlediğim yerden ses aldım ben. Kenji gel şunu al artık.
Gökmen duvar dibinde o.
Tamam duvar dibinde gel al şunu al o zaman.
Arkadan dolaşıyorum. Arkasını dolaşıyorum.
Aa, adam burada, adam burada, adam bunun arkasında hemen. Arkasında.
Aldım. Sakin.
Şuraya.
İşaret attığım yeri gördünüz mü? İşaret attığım yeri.
Evet, orada da var.
Şurada. Şuradakini aldın mı?
Geliyorum. Hayır, onu almadım.
Tamam, o bot değil. Eğilerek geçti.
Onlar da adam. Onlar da adam. İki taneler. Orada iki kişi var. Bakalım neredeler şu anda. Gökmen dikkat et.
Adamlar benim önümde. Haberiniz olsun.
Geliyorum. Tam işaret var mı?
Tam önümde.
Aldım sesini.
Senin.
Bota benziyor bu ya.
Bot değil oğlum, ne botu? Adam eğilerek geçti ya.
Bot işte abi.
Bomba attım ona, dikkat et.
Kenji bot var gel şunu al lan.
Geldim.
Lan başka biri var. Allah.
Buradakiler kaçmış ha Gökmen. İki kişiler. AK'yi bana bırak ya.
Buraya geçmişlerdi buraya.
Var mı mermisi?
Var. Gel bırakıyorum. Buraya geçmişler.
Buraya geçmiş olabilirler.
İmkansız. Ben bakıyordum oraya.
Buradalar da ya, iki kişilerdi.
Evet. Burada bunlar var ya, kanal bekliyor ha, kanal bekliyor. Beklesene bir. Gelsene arkamdan. Al. Ne dedim sana? Ne dedim sana? Arda al onu. Canı yok. Gelin buraya. Dedim ben abi, ben biliyorum.
Burada.
Kenji sana sağlık Kenji bırak. Arda bırak. Arda bırak.
Tamam aldım.
Al beni gel.
O fişeği de var lan.
Ya. Abi lan. Lan baygınım lan.
Dur ben tutayım, ben tutayım, ben tutayım.
Baygınım lan.
Diğeri nerede lan? Tamam.
Baba bir AK vardı.
Onu da.
Ben onlardan sanki bir M7 AK sesi duydum. Nerede? Bekle.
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 Hemen gitme bekle.
Aynen bot.
Emin misin bot olduğuna?
Bot bot. Bir tane vurdum, döndü arkasını.
Ana M4 var da mermisi yok. 556 destek var mı destek?
Bende var.
Tamam.
Orada da bot var galiba. Şunu vuramadım.
Nerede abi o ya?
Kaçıyor ya. Tamam bu öldü. Diğeri nerede?
Ne oluyor lan?
Lan Arda zannediyorum botu ya.
Gel gel gel. Al gel.
Tamam.
Bir tane daha mı var?
Yok yok.
KenJorY bak sana bıyık da taktım ha.
Ne yaptın?
Bıyık bıyık. Sana bıyık tak.
Ha gördüm. Üst seviye kaskı ver. Neyse dur şuradan alırım.
Ha. Pardon abi ben de.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunları bıraktım.
Kastı. Kastı.
Bekleyin. MK var. M249 var. 8 var. MK'yı alın, 8 atarım. Kasıyor kasıyor kasıyor. Gökmen çabuk çık yukarı. Çıkın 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 çıkın.
KenJorY şuradan bir tane bot geliyor.
Geldi.
Araç.
Bomba atar dediler. Basıyorum sağ taraftan.
KenJorY bak. Geliyor. Yandı alevleri. Öldü.
Güzel.
KenJorY çık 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 çık. Gel KenJorY gel. Bot geliyor, bot geldi.
Nerede? AVM'yi aldım.
Burada şu an.
Kasıyor. Bakıyoruz alan nereye verdi. Militerin içine verme. Kurban olayım verme.
Adam geliyor lan. Şurada onu vuruyorum.
Vur vur. Bekle bekle yaklaş. Bekle, sıkıyor, ateş ediyor.
Birilerine ateş etti.
Ya KenJorY.
Suyun içinde bir şey var lan.
O jet ski'ye sıktı ya KenJorY. Sen hiç böyle oynamazdın ha.
Harbiden Mehmet abi.
Düşürürüm diye sıktım ya. Niye jet ski'ye sıktı o?
Niye yapıyorsun ki? Ya yaklaştı.
Dur bırak bırak bırak, sıkma sıkma Arda. Allah Allah.
Mehmet abi al onu. Al onu al.
Arda niye böyle yapıyor? Bilerek mi yapıyorsun?
Kardeşim bekle.
Şurada. Tek herhalde o.
Tek tek.
Tek tek.
Aa, Thompson'la sıkıyor. Abo. Korkmamız lazım.
Abi bir kişi daha geliyor arkasından.
Hadi Kenjo vur lan.
<laughs>
Sıkmayın lan.
Ya hadi alama, alanı ölecekler. Şimdi ne yapacaksın? Eline sağlık diyeceğim.
Atlama aşağı falan. Atlama, ne yapıyorsun? Sende 8x yok mu?
Hadi Kenjo.
Var.
Evet. Helal.
Her şeyin bir sırası var. Tamam öldü.
Vallahi Mehmet abi almak zorunda kaldım. Valla kusura bakma. Hadi. Yürü yürü yürü.
Arabamız nerede?
Bir de bunlarla bok gibi uğraşacaktık anasını satayım.
Ben buggy ile geçiyorum.
Yok oğlum ya. Abi yapmayın şu hataları. Köprünün başı adam bekliyor zaten.
Bence hala adam var arka taraflarda.
Ne yapalım Mehmet abi?
Arkadan araba geliyor. Arkadan araba geliyor. Sağ tarafımızdan. Gel gel gel. Atlayın gelin. Yanıma gelin.
Nerede?
Gel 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 gel.
Hani lan ne yapıyorsun Gökmen?
Bekle. Yat şuraya biriniz yatın. Bak şurada.
Nerede?
Şurada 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 şurada.
Onlar gemi arıyor. Gemiyle geçecekler. Var mı gemiye bir spreyimiz?
Geliyor geliyor gelsin.
Gemiye gidiyorlar bak.
Durdu.
Bırak bırak bilsin. Bilsin. Arda sıkma sakın.
Arda sakın.
Siz sıkmayın.
Tamam sen sık. Ama binsin bak, bir ilerlesin tamam mı?
Bir
Sprey atalım.
Tamam.
kişi.
Alan da geldi.
Baba balcı bir. Sanki adam
Ya abi.
Devam.
çalıyormuş gibi sıkıyorlar.
Lan yok oğlum, canı azalsın diye sıkıyorum. Önüne sıktım. Siz nereye sıkıyorsunuz abi? Çok merak ediyorum.
Ben adamı
Ben bir tane bile.
İyi.
aşağı doğru geliyorlar.
Gelsinler, hiç ses verme.
Şuradalar. Ses vermeyin.
Gördüler bizi. Gördüler bizi. Ay ay ay.
Onu bayabilirim. Kafasından vurabilirim. Baydım.
Helal.
Kenjo buradan biri gidiyor.
Şu gelecek ona.
Çekelim mi?
Geçirmeyin ona. Şu geçecek.
Tamam, sağdan biri yaklaşıyor.
Bak şu geçecek.
Tamam.
Bak şurada biri var abi bu tarafta.
Sis attı.
O sağa doğru indi.
Sis attı. Sis attı.
Az bir şey oradan bir iki tane sıksanıza. Kenjo burada var.
Ona çok vurdum. O sağdakine çok vurdum.
Abi şuna bir iki tane sıkın ya.
O sağdakine çok vurdum.
Şuna bir iki tane sıksanıza.
Hangisine?
Aa, buraya mı geleceksiniz lan? Gel gel.
Gel gel.
Alan vermiş. Alan vermiş.
Geçecek geçecek, arkadaşı geçecek bak. Ağaca bak.
Şurada.
Şurada baygın var. Biri bana gel.
Aldım, Gökmen al. Gökmen al. Aşağı atla, Gökmen al. Çabuk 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 Gökmen al.
Demiştim ben orada bayılırsın diye dedim.
İkisi baygın. İkisi de baygın.
Bekliyorum. Kesin geldi benim.
Tamam kal orada. Tamam kal orada. Oğlum buradan mı beklenir lan? Bu çocuk.
Şu taraftan baydı beni.
Sağ üst ne alemde? Alan verdi.
Adam şuraya geçti.
Alanın bir dakikası var. Alanın bir dakikası var. Gel gel. Gel hele.
Adam alana gidiyoruz hadi. Alana gidiyoruz hadi.
Aracımıza binin. Aracımıza binin.
Çok güzel.
Araca binin. Tamam bırak. Bırak daha bırak.
Hadi.
Araca mı biniyorsun?
Evet.
Evet alan geliyor.
Geldim. Geldim. Nereye geçeceğiz? Abi çok riskli araba ya. Gel atla, gel atla.
Adamların yanından geç.
Vuracak bak şimdi arabadan bizi. Gel.
Adamların yanından geç.
Bekle. Bekle.
Neyi bekliyoruz?
Anlamadım.
Yukarıda baygın var, adam kaldırdı. Yok.
Ya he anasını satayım.
Baygın vardı ya.
Yukarı alalım.
Bir bunlar kaldı ha. Bir sağlı sollu bunlar kaldı galiba.
Yok yok, daha fazla fazla kişi var.
Şurada Mehmet abi gel size vurayım, şuraya çıkın.
Sağa geçiyor, sağa geçiyor.
Nerede?
Bitir baygını al.
Yok, drop'un orada var, drop'un orada.
Drop'un arkasında değil mi? Alan geldi ona.
Gelmedi, vurmayacak. Alandayız, süpersin. Ne yapıyorsun Gökmen? Araba Gökmen, araba geldi. Ne yapıyorsun lan, deli misin oğlum sen?
Hadi çıkar o göz, göster gözünü.
Sana saldım, sana saldım. Açık veriyor çok.
Tamam, vurdum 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 vurdum, bayıldı.
Saldım.
Arkadan geldi, arkadan geldi. Al artık onu.
Ne yaptın?
Helal.
Aman aman.
Saklanıyorum.
Sakla.
Bitti mi ora?
Sis var mı?
Bitti bitti tamam.
Gel.
O zaman bunun arkadaşı nerede?
Aşağıda galiba. Aferin Arda.
Ne arkadaşı oğlum?
Böyle ol Arda.
Ha önümden sıktı benim.
Sağda. Evde.
İşaret var mı?
Saldım saldım. Bekle bıraktım
Araba sesi duydum. Yakından çok araba sesi duydum.
Gökmen Gökmen.
Ben.
Gökmen.
Ha tamam.
Hangi evde lan o?
Şu an ses alacağım bekle.
Bana sal.
Kenjo'ya salacağım ha. Almayın.
Tamam nerede?
Bakıyorum.
Ha karşıya geçiyor, karşıya geçiyor.
Evde büyük ihtimalle.
Ha karşıya geçiyor, karşıya.
Gel Kenjo al bunu.
Göremiyorum.
Hadi vurdun ona, vurdun karşıya geçiyor.
Ha burada la burada la. Adamın yanından gidiyorum.
Vur Mehmet abi bir tane daha. Gökmen'i öldürecek.
Tamam.
Helal sana.
Eyvallah. Elmir.
Bekle be.
Bizim Elmir değil değil mi lan bu?
Ha, yok be.
Güzel maç. Artı kaç verdi acaba?
Tamam.